Evet, 6. adımdayız. Yüzde problemi yapacağız. Karışım çok az, biraz da işçi yapacağız ama esas önemli bölüm ana burada nokta yüzde problemidir. Sayı problemine benzer. Birinci adımdayız. Basit yüzde soruları çözeceğiz. Yüzde alacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, tekrardan merhabalar. Biz bayağı ara verdik, çay içtik, lafa dolandık, yemeğimizi yedik, geldik. Yüzde problemine başlayacağız. Siz bu karışım işçi olduğuna bakmayın, takılmayın. Çoğunluk 10 adım yüzde problemi yapacağız. 3 adımda da 2 adımın karışım, bir adımda işçi problemi. Denklemini kurmayı bilin. Belki yorumsal soru çıkabilir diye anlatacağız. Yüzde önemlidir. Problemin temelini oluşturuyor. Güzel mantık soruları kullanılabilir. Grafikte yüzde kullanıyoruz. Bir şeyin yüzdesini almak günlük hayatta da çok işe yarayan bir şeydir. O yüzden önemli bir konu işleyeceğiz. 10 bölümde anlatacağım yüzde. Önce basit yüzde alma soruları çözeceğiz. Bu arada bölümün rengiyle tişörtümün rengi arasındaki uyuma da duygulanmanız lazım. Duygulanmıyorsan videoyu kapat. Yani şu an buna duygulanmıyorsan, şu uyuma duygulanmıyorsan bir şey diyemiyorum. O sesimi çıkarmıyorum. Yani Serkan mesela ağlamaktan çekemiyor çocuk şu anda. Bir sayının yüzdesi nasıl alınır? Şudur. Temel mantık şu yani. X sayısının evet yüzde a'sını alacaksanız eğer bu şu demektir arkadaşlar. X çarpı evet a bölü 100 demektir. Burada problem çok zor bir durum yok ya. Bir sayının yüzdesi böyle alınır. 3 temel yüzde var. Bilmenizi tavsiye ettim. Bir tanesi %50. Ha, kullanacağım ben bazen ama her zaman da kullanmaya gerek yok. Bir sayının %50'sini o sayıyı 2'ye bölersiniz. Çünkü %50 ne demektir? Yarısı demektir yani, değil mi? Bir tanesi %25. Bir sayının %25'ini alacak iseniz o sayıyı 4'e bölersiniz. X bölü 4 olur. Bir diğeri %20. Bir sayının %20'sini alacaksanız da o sayıyı getirip ne yaparsınız? 5'e bölersiniz. Bu da x bölü kaç olmuş olur? 5 olmuş olur. %50 için 2'ye bölüyorum. Tekrarlıyorum. %25 için 4'e bölüyorum. %20 için 3, 5'e bölüyorum. Diğerlerinde yüzde almak için çok bir şey bölmeye gerek yok. Ha, şunu yapanlar var. Bu da yanlış değil. Şöyle mesela atıyorum. Alabilirsem. 40 sayısının %30'u. 2 sıfır varsa payda 100 olduğu için pratik yolu var bunun. Mesela 2 sıfırı siliyorlar. Bir buradan bir buradan veya totalden 2 sıfır silebilirler. Bununla bunu çarpıyor 12 diyor mesela. Yanlış değil. Bu tarz pratikler işe yarar. Bunu kullananlar var. Katılıyorum. Ben de bazen kullanıyorum. Ama ben normal soru nasıl çözüyor onu anlatacağım. Ben riske girmem. Yani ben de çok... Amacım burada hedefe hemen ulaşmaya. Çok hızlı soru çözmek değil. Bu doğru bir şey değil. Amacım doğru soru çözmek. Başta ilk adım. Sonra hızlanmayı istiyorum. Yani hız çok hızlı. Çok hızlı yaparsanız trafik kazası geçirirsiniz. Amacım ilk başta oraya varmaktır. Ne örnekler veriyorum Serkan. Ne demiş peki? Başlayalım. Şu rengi değiştireceğim burada ya. Başka renk yok ki ya. Ne renk alayım? Biraz. Şu turuncu nasıl? Bak bakayım senin tahtaya. Güzel mi şu an? Tamam. Burada turuncu renk kullanacağız. Kırmızı turuncu kullanacağız. 360 sayısının %20'sinin %25'i kaçtır? Şimdi 360'ın şöyle yapalım. Önce %20'sini al diyor.
Sonra %25. Aslında önce 5'e böl. Sonra 4'e böl demek istiyor yani. İşin özünde o var. 20'ye böldüm 1 bölü 5 geldi. 5'e bölersem burası 5 geldi. 5'e bölersem burası 20 geldi. Bu 20 ile de bunu sadeleştireceğim. Böldüm 18 gelmiş oldu. Elimiz alışsın, biraz da konuyu anlattık. Yavaş yavaş başlayalım. 480 sayısının %40'ı ile 320 sayı %25'in toplamı kaçtır? Bunu öyle o kadar rengimiz var. Bunu bundan yapamam. 400 lan. Serkan olmuyor. Olacak. 480'in, hatta bunu da biraz kalınlaştıralım. Dur. Bir ayarlayayım, geleceğim. Bunu 91 mi bu? 1 bile olmuş. 1.10 yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. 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 480'in yüzde kaçı demişti? Yüzde 40'ı böyle alacağım. İle artı 320 sayısının yüzde kaçı? 25. Bunda yüzde 25'ini alıyorum şöyle. Bu ikisinin toplamı kaçtır diye bir soru sormuş. Bulalım beraber şimdi. 1, 2, 1, 2 çarparsam 160, 30, 192 yapar sol taraf. Artı. Bakın 1 bölü 4 var. 4'te 1 çünkü. 4'e bölersem 80 yapar burası. Burası 80 yapmış oldu. Toplarsanız cevap kaç gelir? 272 gelmiş olur. Cevabımız D çıkar. Elimiz alışsın soruları. İlk bölümde çok böyle karmaşık bir durum yok. Mehmet demiş 1200 TL televizyon almış ve televizyonun %20'sini peşin olarak ödemiştir. Şimdi 12.000 TL pardon. 12.000 TL'nin %20'sini bulayım. Peşin para vermişim. O verdiğim parayı bulmam lazım benim. 1, 2, 1, 2. 2400. Yani ben peşin olarak 2400 TL ne yapmışım? Ücret vermişim. Geriye kalan parayı da 6 eşit taksitle ödemişim. Şimdi bak önce parayı vereyim o zaman. Yani 12.000'den 2400 çıkarsan 9600 kalır. Bu kalan para. Ben bu 9600'de ne yapmışım? 6 eşit taksitle ödemişim. O zaman 9600 6'ya bölüyorum. Bu da ne yapıyor o zaman? 1600 TL yapmış oluyor. O zaman taksit ne kadardır diyoruz? 1600 TL'dir diyoruz. Cevabımız 5 çıkar. 3600 sayısının %0,25'i kaçtır? Dikkat dikkat sorusu. 3600'ü yazıyorum. Evet, 0,25 bölü 100 koyuyorum. Çünkü %0,25'ini sormuş sayının bana. Bu şekilde bulacağım. Bakın sıfırlar gitsin şöyle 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 şöyle. Sonra tekrar o 0,25 sayısını ondalık bir sayı çünkü rasyonel yazıyorum. Yani diyorum ki 36 çarpı evet 25 bölü 100 yazıyorum. Tekrar yapıyorum bu işlemi. Böldüm 1 böldüm 4. 36'yı 4'e bölersem cevap kaç geliyor? 9 gelmiş. Oraya cevabımız 5 çıkmış olur. 4'te burayı bitireceğiz. Burada yeni nesil ufak tefek sorularımız olacak. Pantolon ve tişörtlere indirim yapan bir mağaza pantolon %40, tişörte %60 indirim yapıyor. Yukarıda fiyatları verilen pantolon ve tişörtten üçer tane alan müşteri için toplam ne kadar ödeme yapmıştır? 1500'ün önce %40'ını bulalım. Bir pantolon parasını bulalım.
Doğru mu? Gitti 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 gitti. 6 ne yapar? 600 TL. Ama bu indirim. Unutmayın. Bu 600 TL indirimmiş. Çıkarırsam 1500'den 600, 900 TL. O zaman ben bir pantolona 900 TL veririm. Ama ben 3 pantolon almışım. Çarpı 3 yaparım. Yani 2700 TL yapar. Doğru mu? Doğru. Sonra tişört de 900 liraymış. Ona da %60 indirim yap. O da bayağı ucuzmuş ha. 900'e %60 indirim yapıyorum. Hayatta bir felsefeniz olsun. Bindirim olmadan indirim olmaz. Önce bindirim yaparlar. Yani indirim adam zararını satacaklar, sonra indirirler. Böyle gitti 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 gitti. Ne oldu? 540 olmuş oldu. Bu da indirim miktarı. Çıkardım. 360 TL geldi. Doğru mu? Peki ne yapacaktık? Çarpı 3. 3 tane almış değil mi? 3'er tane demiştim. Evet, bu da 1080 TL yapar. Bununla şunun toplamı lazım bana. 1000 olsa 2, 3780. Cevap nerede var o zaman? Denizde var diyoruz. Yavaş yavaş elimiz alışsın. Şekilli yüzde sorular olur. Onunla ilgili soru çözeceğiz bol bol. Bilginiz olsun. İlk bölüm bitirdik. Şimdi devam ediyoruz. İkinci bölümde ne var? Hemen bakalım. Basit kar zarar soruları yapacağız. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Bende kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.